Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Videonun başını çok fazla uzun süre tutmayıp direkt olarak balıklama konunun içerisine atlayacağım değerli arkadaşlar. Twitter üzerinde dolaşırken aynı anda birkaç tane fenomenin böyle e, bir proje hakkında tweetler attığını gördüm. Tweetler atmasının yanı sıra kendi profillerinde de bunu direkt sabitlemişler. Yani en başa koymuşlar. Bu tip paylaşımlar, yani paylaştığın sonra sabitlediğin gibi paylaşımların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu reklamdır arkadaşlar. E, bu olay böyle olunca da ben de merak ettim. Dedim ki hani şu coin bakayım, proje neymiş, coin neymiş, token neymiş, bir araştıralım edelim. Detayları neymiş? Bu adamlar bunu bu kadar çok paylaştığına göre galiba ekibine güveniyorlar. Bakın bunu alın diye demiyorum. Bu video eğer onların Telegram grubuna gider, bak bizim coin'imizi paylaşmış, bunu etmiş, şunu etmiş gibi bir durum söz konusu olursa da bana haber verin, ben de gerekli şey yapayım. Bu coin'i alın diye demiyorum arkadaşlar. N F T'sini alın diye bu videoyu çekmiyorum. Bundan sonraki videolarda bu tip uyarıyı videonun en başında mümkün oldukça bastıra bastıra yapmaya çalışacağım. Atılan tweet bu. Bu tweetlerle alakalı linkleri ben size aşağı kısma bırakacağım zaten değerli arkadaşlar. Siteyle alakalı çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Zaten biraz sonra anlattıklarımdan sonra siteyle alakalı da çok ince bir şey söyleyeceğim. Şimdi anlatırsam onu pek fazla anlamayacaksınız. Ondan dolayı önce bir ekibe geçmemiz lazım arkadaşlar. Takıma gidelim. Şimdi anahtar üyeler dediği kurucular olarak göstermiş olduğu dört tane kişi var. dört tane kişinin şurada bastığınız zaman zaten LinkedIn hesaplarına yönlendiriliyor. Şimdi LinkedIn hesaplarını ben bu kişilerin tek tek gezdim. Şöyle bir durumla karşılaştım. Mesela şu beyefendinin LinkedIn hesabına giriş yaptığınızda sekiz aydır bu proje üzerinde çalıştığını ve sekiz aydır bu projenin olduğundan bahsediliyor. Fakat bunların alan adını şöyle bir sorguladığımızda iki bin yirmi birin onuncu ayında alınmış değerli arkadaşlar. Daha proje üç aylık. Bu tip olaylarda benim kafamda genellikle şöyle olaylar olur değerli arkadaşlar. Hani bir yıllık alınan alan adına çok fazla ben güvenmem. Neden? Çünkü bir projeye sağlam diyorsanız, bir projeye çok güvenilir diyorsanız ve biz bu ekibimiz olarak çok sağlam çalışıyoruz, ekibimizde çok sağlam adamlar var diyorsanız minimum almanız gereken alan adı üç yıllık veya dört yıllık olması gerekiyor ki hani insanlara da birazcık güven serpmeniz lazım. Sonrasında da Thomas adındaki bir beyefendinin LinkedIn hesabına girdiğimizde dikkat ettiyseniz buradaki profil fotoğraflarıyla oradaki profil fotoğrafları tamamen farklı. Şu görsellerin hiçbirine ulaşamıyorum. Yani internet üzerinde şu fotoğrafların hiçbiri yok. Sadece şu fotoğraf var. Orada da çok ince bir detay söz konusu. Şimdi mesela şu beyefendinin profiline girdiğimizde de Wizardia adında bunu bir buraya koymuş. Bu arkadaş da bu proje üzerinde altı aydır çalıştığını söylüyor. Biri sekiz aydır, biri altı aydır çalıştığını söylüyor. Olarak adlandırdığı arkadaşlar var. Şurada bakın gördüğünüz üzere sekiz kişi var. sekiz kişinin yedisinin fotoğrafına ulaşamadım. Yani şu fotoğrafları Google görseller üzerinde arattığımda herhangi bir bu kişilerle alakalı bir şeye ulaşamadım. İçlerinden sadece bir tanesine ulaşabildim. O hanımefendimizin ismi de Agne olarak buraya yazmışlar. Fakat hanımefendimizin ismi Agne değil. Hanımefendimizin ismi şöyle baktığımızda Agnes Kasilovska. Yani Agne değil. Orada bile ismini yanlış yazmışlar. Fakat burada da şöyle bir durum var. Bu hanımefendiyle alakalı herhangi bir sosyal medya ve internet üzerinde de çok fazla bilgiye sahip olamıyorsunuz. Tamamen kısıtlanmış. Kendine ait herhangi bir sosyal mecrası yok. Kendine ait herhangi bir web sitesi üzerinde bir röportajı yok. Kendine ait herhangi başka bir şey yok. Sadece ulaşabildiğim Call of Duty Black Ops oyununda Bir sinematiği üzerinde çalışmışlar. Yani sinematiğini yaparlarken bu oyunu bu hanımefendi görev almış. Dikkat ettiyseniz de zaten şimdi şöyle profiline girdiğinizde de buraya girdiğinizde de bu kadının buradaki fotoğrafını almışlar. Buraya direkt olarak yapıştırmışlar. Ortaklarımız dedikleri kişilerin çoğuna ulaşamadım. Sadece şeye ulaşabildim. TrustSwap'e ulaşabildim. Gerileri kalanların hepsine mail attım ama herhangi bir geri dönüş bana yapmadılar. Sadece TrustSwap yaptı. Bir evet dedi, bizde dedi sadece Launchpad olarak dedi çıkacak bu dedi. Yani bizim üzerimizde listelenecek gibisinden bir mail aldım ama geri kalanların hiçbirinden herhangi bir geri dönüş alamadım. Bu da benim kafamda çok büyük soru işaretleri oluşturdu. TrustSwap sitesini de PancakeSwap sitesi gibi düşünebilirsiniz. Uniswap sitesi gibi düşünebilirsiniz. Çok basit bir şekilde coin çıkartıp gidip onun üzerinde de kendiniz de bunları listeletebiliyorsunuz. Uzun lafın kısası olayı hemen size direkt olarak şöyle toparlayayım değerli arkadaşlar. Birden fazla fenomenin aynı anda böyle bir şeyi paylaşması, sonrasında da kripto para haber sitelerinin bunlarla alakalı reklamları çıkması benim kafamda çok büyük soru işaretleri yapıldı ve çok büyük reklam harcaması yapılmış. Bu reklam harcamasının sonucunda da projeye girdiğinizde düşünün. Ekibinizin çok sağlam ekibi olduğunu iddia ediyorsunuz. İşte birisi Black Ops'ta görev almış. İşte ekibimiz böyle bir N F T platformu çıkaracağım diyorsunuz. Ama yaratmış olduğunuz, kurmuş olduğunuz sitenin şöyle genel olarak taslağına baktığınızda resmen hani böyle yüz dolara mı iki yüz dolara mı yapılmış bir web sitesi gibi. Bugün yüz dolara iki yüz dolara bir web sitesi yapan ve bu web sitesiyle alakalı çok büyük paralar harcamayan insanlardan ben kalkıp işte N F T, metaverse oyunu veya bunun gibi bir şey çıkartmasını bekleyemem değerli arkadaşlar. Bu konularla alakalı sizlere söyleyebileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.